An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet olunan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem şöyle buyurmuş arkadaşlar. Men neffese an mu'minin kurbeten min kerbid dünya neffesallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Bir diyor, bir kimse mümin kardeşinin üzerindeki dünya darlıklarından birini giderirse, dünya darlıklarından birini giderirse Allahu Teala da onun ahiretteki darlıklarından, sıkıntılarından birini giderir ya. Yani düşünün arkadaşlar, siz burada Allah için birinin sıkıntısını gidereceksiniz. Sizin yarın mahşer meydanına vardığınız zaman hiçbir yardımcınız yok. Sadece ve sadece yardımcınız Allahu Teala, sonra Allahu Teala'nın izniyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Çünkü oğlunuzdan bir şey isteyeceksiniz, baba ben kendimle meşgulüm diyecek. Hanımınızdan bir şey isteyeceksiniz, hatırlarsanız okumuştuk Tembihul Gafil'inde hep bunları. Diyecek ki ben kendi derdimdeyim ya. Ama burada eğer bir Müslüman kardeşinizin sıkıntısını giderebilmişseniz, dünyalık bir sıkıntısını, dara düşmüş, sıkıntıya düşmüş, ya Allah için bana yardım et demiş. Sen de bu kardeşin, ya kardeşim sıkıntısını giderim diye onun sıkıntısını gidermişsin. Yarın mahşer meydanında ne olacak? Allahu Teala senin hiçbir kimsenin yardım etmediği bir yerde Allahu Teala senin sıkıntını giderecek. Dinimizde de ne asıl olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ahlakıyla ahlaklanmak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ahlakı neymiş arkadaşlar? Hani Hoca Efendi hep şiirinde söyler ya, saile la demeye. Sail ne demek? Yani isteyene. İsteyene hiçbir zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yok dememiş. Hemen varsa girmiş evden getir. Siz de Müslüman kardeşlerinizin sıkıntıları varsa, ki sıkıntısız insan yok, dünya imtihan dünyası. Herkes bir şekilde imtihanda yani. Bunun için ahirette rahatlamak istiyorsanız, ahirette kurtuluşa ermek istiyorsanız bu dünyada Müslüman kardeşlerinizin sıkıntısını giderin. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللّٰهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Hadis-i şerife bakın arkadaşlar. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse, bir ayıp gördün, bir kusur gördün, bir kusur işittin, bir ayıp işittin. Ya bu benim işim değil kardeşim. Benim ayıbım herkesten çok.
Kusurum herkesten daha çok deyip kendi ayıbınla, kendi günahınla, kendi gece karanlıkta kimsenin olmadığı, kimsenin görmediği, kimsenin bilmediği yerde yaptığın şeylerle meşgul oldun. Ya hele bak bak ya hoca da şunu yapmış ha, derviş de bunu yapmış ha, şık da bunu yapmış ha, bu bunu yapar mı ya deyip de veyahut da hele komşuya bak ya bunu yapmış ha deyip de kimsenin ayıbıyla uğraşmadın ya. Kendi ayıbınla meşgul oldun. O zaman böyle bir Müslümana diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki tane müjde var. Kendi ayıbıyla uğraşır, kimsenin ayıbının peşine düşmez. Duysa bile mi o ayıpları örterse seterahullahu fid dünya vel Allahu Teala hemen onun ayıbını dünyada örtecek diyor. Hemen de ahirette örtecek ya. Bütün defterlerin açıldığı kitaplara açın bakayım kitaplarınızı, herkes kitabını alsın, okusun, ne varsa meydana dökülsün denen yerde Allahu Teala onun ayıplarını bakacak ki ayıp yok. Çünkü o dünyadayken kardeşinin ayıbını örttü ya. Öyleyse dünyada da ahirette de ayıplarımızın örtülmesini istiyorsak arkadaşlar, Müslümanların ayıplarıyla uğraşmayacağız. Ya kiminle uğraşacaksın kardeşim? Senin uğraştığın bir Müslüman. Uğraştığın bir Müslüman. Uğraşılmıyor, uğraşılmayacak. Kafir mi yok yani? Yahudi mi yok yani? Hristiyan mı yok yani? Müslüman kardeşini sevmedikçe cennete giremeyeceksin ya. E ayıbıyla niye uğraşıyorsun? Ayıbıyla uğraşırsan ne yaparsın? O insanla arana dargınlık, kızgınlık, başka şeyler girer ya. O zaman arada nefret olur, bir sefer sevmeme olur ya. E onu sevmediğin zaman da cennete giremiyorsun yani. Gerçek manada iman etmiş olmuyor. Çünkü Allah Resulü'nün birbirini sevmedikçe iman etmiş olmazsınız diyor. Öyleyse dünyada da ahirette de kurtuluşa ayıplarımızın örtülmesini istiyorsak arkadaşlar, Müslümanların ayıplarıyla uğraşmayacağız ya. Kendi ayıbımızda. Ya bugün sabahleyin bir kalktın kardeşim. Sabahleyin sabah namazına kalkabildin mi? Bildiysen ne mutlu sana. Camiye cemaate gidebildiysen daha daha mutlu sana. Ama yok yatmışsın. Hele bu ayıbınla bir uğraş ya. Allahu Teala seni dünyaya kulluk için göndermiş, ibadet için göndermiş. Sen horul horul yatmışsın ya. Bundan büyük ayıp mı var ya? Sen ibadet, ibadet yapman gerekirken sana bütün kainatı hizmetine sunmuş bir Rabb'e karşı sen yatmışsın ya. Bundan büyük ayıp mı var ya? Sonra kalkmışsın, evdeki hatunun senden razı değil. Evdeki hatunun senden razı değil. Ahlakından, bağırmandan, çağırmandan, öfkelenmenden, sinirlenmenden veya sigara içmenden veya Allah muhafaza eylesin içki içmenden senden razı değil. Bundan büyük ayıp mı var ya? Hele bu ayıplarını bir düzelt bakayım. Ondan sonra Müslümanların ayıplarına bak ya. Evden çıktığın zaman, evden çıktığın zaman hanımın sana git işin gücün rast gelsin deyip sevinçle gönderiyor mu ya?
Veyahut da evden çıktın diye senden kurtulmuş gibi seviniyor mu ya? Allah muhafaza eylesin, öyleyse bu ayıp sana yeter yani. Yerle gök arası kadar yeter ya. Sen çocuklarını ihmal ediyorsan, aileni ihmal ediyorsan, onlara bakmıyorsan, bu ayıp sana yeter ya. Müslümanların ayıbını ne iniyorsun daha ya? وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَ اللّٰهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. <clears throat> Kim de diyor bir Müslümanın bir borcu var, bir harcı var, bir darda işi var ya. Geldi ya kardeş şöyle şöyle bir darda bir işim var veya bana borç gerek, bana harç gerek, biraz destek çık da şu borca girmeyeyim veya şu faize girmeyeyim, şu işe girmeyeyim, darıktım bana yardım et veyahut da borcu var ödemesi gerek. Kardeş ödeyemedim bana birkaç gün müsaade ver. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Yessara ala mu'sirin yessarallahu aleyhi fid dünya. Allahu Teala da ona hemen dünyada hemen ahirette ne yapar? Allahu Teala da onun o sıkıntısını, o borcuna kolaylık verir. Vallahu fi avnil abdi ma kana'l abdu fi avni ahih. Bütün arkadaşlar, abi bu söz var ya, bu söz. Yani arabanıza yazın, evinize yazın, iş yerinize yazın, alnınızın çatına yazın, telefonunuza yazın ya. Bu, bu sözü hiçbir zaman unutmayın ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala kul, kulun yardımında olduğu müddetçe, yani bir Müslüman diğer bir Müslümanın yardımında olduğu müddetçe Allahu Teala o kulun yardımındadır. Allah'ın yardımından başka ne ister bir insan ya? Şartı ne? Sen de Müslüman kardeşin yardımında olacaksın ya. Sen Müslüman kardeşinden yardımını kestiğin anda Allahu Teala senin yardımını kesiyor. Öyleyse sırtımızı kime dayamamız gerekiyor? Allahu Teala'ya. Sırtımızı Allahu Teala'ya dayamamız için de Müslüman kardeşimizin elinden tutmamız gerek. Bakın elhamdülillah şu e, Ümmeti Muhammed'i, Türkiye'deki Ümmeti Muhammed'i bir görün ya. Türkiye'deki Ümmeti Muhammed işte Kürdüyle, Arabıyla, Türküyle, Çerkeziyle Ümmeti Muhammed'i görün ya. Türkiye'deki. Bütün yedi düvel toplanmış, çürütmeye, yıkmaya çalışıyor. Nasıl olur da Osmanlı'nın evlatlarını, torunlarını zelil ederiz diye uğraşıyor. Fakat Allahu Teala bizim yardımımızda olduğu için hiç bize galip gelemiyorlar. Yedi düvel birleşmiş yani. Amerika'sı, Avrupa'sı kim varsa ya. Hatta Müslüman bildiğimiz kardeşlerimiz bile onlarla beraber ya.
Müslüman bildiğimiz. Ama buna rağmen Türkiye'ye bir zarar veremiyorlar. Niye? Çünkü bu ümmet hep mazlumların yardımında yani. Hep garip kurabanın yardımında. Hep garip kurabanın yardımında. Bakın ilk önce bundan on on iki sene önce kim geldi? Iraklı kardeşlerimiz geldi. Bu ümmet ne yaptı? Onlara kucak açtı. Sonra Suriyeli Müslüman kardeşlerimiz geldi. Bu ümmet yine ona kucak açtı. Belki de yarın Afganlı kardeşlerimiz gelecek. Bu ümmet yine kucak açacak. İşte bundan dolayı bu ümmeti, Türkiye'deki ümmet Muhammed'i yıkamıyorlar, yıkamazlar da. Ama biz ne zaman yıkılırız arkadaşlar? Biz kardeşlerimizden ya bana ne, gelmesinler, gitmesinler, ben vermem, ben ekmeğimi bölüşmem dediğimiz zaman işte Allahu Teala bizden yardımını keser. O zaman biz dünyanın en güçlü devleti de olsak, sırtımız Allahu Teala'ya dayanmamışsa, biz kardeşimize yardımcı değilsek Allahu Teala da bizden yardımını keser ya. Onun için bu hadis-i şerifi hiçbir zaman unutmayın. Kul kulun yardımında olduğu müddetçe Allah da onun yardımındadır ya. Allah'ın yardımının kesilmesinin alameti sen bil ki kardeş, kardeşine yok demişsin. Yok demişsin, yardım etmemişsin ya. Herkes ayıplı kusurlu arkadaşlar yani. Ya işte bazı zaman duyuyoruz yani işte televizyonlarda inşallah Müslümanda olmaz da hele hele dervişte, bir ehli dervişte hiç olmaz ya. Ya işte Suriyeliler de şunu yapıyor, Suriyeliler de bunu yapıyor. Ya arkadaşlar şöyle bir e, şeye baktığımız zaman bugün e, hapishanelerin her hepsi Suriyeliler mi dolu ya? Onlar gelmeden önce bizim hapishanelerimiz dolu değil miydi ya? Doluydu. E, bu millete on beş Temmuz'da hıyanet eden kimdi? on beş Temmuz'da hıyanet eden kimdi? Suriyeli kardeşler miydi ya? Halbuki Suriyeli kardeşler ne yaptı? Bizden beraber o meydanlara indiler belki de ya. Hakikaten ne indiler ya? Öyleyse her zaman söylüyoruz ya arkadaşlar, biz ümmetçiyiz, biz ümmetçiyiz. Biz ümmetiz ya. Allahu Teala'nın bizim yardımımızda elhamdülillah. Ne zaman ki biz Müslüman kardeşlerimizden yardımı kesersek Allahu Teala'nın da yardımı bizden kesilir ya. Bu hadis-i şerifi hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar.